Dünyayı kadınlar ilerliyor ve edecek. Türkiye'dekiler de aynı şekilde. Biz bütün kadınlar, bütün dünyadaki kadınlar, dikkat edin, Cumhurbaşkanlarının eşleri bile eşleriyle idare ediyorlar.
Değil mi efendim?
Evet.
Biz de bu kritik sürecin ülkemiz ve milletimiz için taşıdığı önemi biliyoruz.
Sürekli biz diyerek, bizden söz ederek, tırnak içinde kendilerinden söz ederek kendilerini Türkiye ile, ulus devletle, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığıyla, Türklükle ayırıyorlar. Buna baktığımızda da bir azınlığın Türk ulusunu yönettiğini görüyoruz. Bir azınlık zihniyeti var. Türk ulusuyla bağı olmayan, Atatürk'le bağı olmayan, hatta sorunu olan, hatta düşmanlığı olan, nasıl sorunlu oldukları da işte ortaya çıkıyor zamanla.
Noktalarken.
Ondan sonra İYİ Parti'yi kurduk. İYİ Parti'de de arzu ettiğimi bulamadım. Çünkü Atatürk'ten sonra ilk defa Türkler yönetecek dememe karşı çıktılar. Atatürk'ten sonra ilk defa Türkler yönetecek dememe karşı çıktılar. Bunu da açıkça belirttiler. Maalesef bunun tartışmasını yaptılar. Ben de orada da kalmak istemedim.
Son verirken.
Efendim, Türkiye'nin başına gelen belaların hepsi Mustafa Kemal Atatürk'ün siyasetten yasakladığı 150'liklerin bir yıl sonra Türkiye'ye dönerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olarak yer almalarından sonra başlamıştır. 1939 meclisinden bugüne Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin meclislerindeki Türk milletvekili oranına bakmak gerekir. Şimdi mesela şu andaki 600 milletvekilinin 114 tanesi Türktür, gerisi Türk asıllı değildir. Peki biz nerede ve kimler tarafından yönetiliyoruz? Biz nerede ve kimler tarafından yönetiliyoruz? Biz nerede ve kimler tarafından yönetiliyoruz? Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediklerini ne kadar anlamışız? Ne kadar anlamışız?
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?
Türk'e düşman olanların başlarına Türk dağı kadar taş düşsün.
Son vermeden, son vermeden, son vermeden.